Ne yapmak istiyorsun sen? Ha? Beni delirtmek mi istiyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Biraz sakinleşir misin? Böyle konuşamayız.
Konuşuruz. Böyle konuşacağız. Ben bağıracağım, sen de susacaksın. Çünkü söyleyecek hiçbir şeyin yok. Mazeret de dinlemek istemiyorum. Ve Allah kahretsin, bağırıp çağırmaktan başka bir şey gelmiyor elimden.
Hayallerimi sorgusuzca bir boşluğa düşürdüler. Gamzelerimde bir feryat, gülüşlerime bir dur der. Sen gidince anladım ki kalpten düştü ritimler. Duygularıma tercümanlığı yaptığım bu direkler. Şimdilerde yalnızım ve ağlamaklı bu gözler. Gözlerimde bir durgunluk duygularımı tetikler. Duygularımı sahte sana başka oyuncak ettiler. Şimdilerde yalnızım ve paramparça nağmeler.
Karanlıktan korkar oldum ruhum bir kaşar diye. Göz bebeklerimde saklısın sen hangi sebeple? Sus ve canım bak bir şimdi kaptın hatırış resmine. Resimlerini yırtıp attım kaşarlık kokar diye. Kahpelik bir filmdi, gözlerinde fragman. Çaresizce ayrılıktı, ters düştü duygular. Son bulurdu umutlar.